Selam arkadaşlar, hepsibirarada merhaba, ben Zafer. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte OBS Studio programında oyun videoları çekerken arkadan gelen sesleri nasıl azaltabiliriz? Bununla ilgili size birkaç tüyo vereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle benim mikrofonumu görüyorsunuz şu an. Ben şimdi sessiz kalacağım biraz. Evet, buradan fan sesleri geliyor ve mikrofon kendi kendine böyle ileri gidiyor. Ses seviyesi yükseliyor. Burada ses seviyesi normalde yeşil düzeyde olduğu zaman sesin az olduğunu gösteriyor. Sarı düzeyde olduğu zaman iyi düzeyde olduğunu gösteriyor. Kırmızı düzeyde olduğu zaman da sesin yüksek olduğunu gösteriyor. Öncelikle bu sesleri nasıl azaltabiliriz? Onunla ilgili arkadaşlar burada bir işaret görüyorsunuz. Bu işarete tıklıyorsunuz. Ardından burada filtreler var. Filtreye tıklıyorsunuz. Ve burada artı işaretini tıklıyorsunuz. Ve burada gürültü filtresi var. Gürültü filtresini tıklıyorsunuz. Tamam yapıyorsunuz. Bu ayarları siz değiştirebilirsiniz tabii ki. Buradaki azaltıp arttırabilirsiniz. Aralarında hani 5 seviye fark olabilir. Tabii bunu deneme yanılma yöntemiyle seçmeniz gerekiyor, yapmanız gerekiyor. Bu böyle şimdi kalsın. Ardından tekrar artı işaretine basıyorsunuz ve bu sefer de gürültü bastırmayı seçiyorsunuz. Bunu da tamam diyorsunuz. Ben normalde şu düşüğü seçiyorum ve biraz azaltıyorum şöyle. Görüntünüzde değişiklik yapmak istiyorsanız renk, parlaklık ayarları gibi öncelikle resminize tıklıyorsunuz. Videonuza daha doğrusu. Buradan filtreleri seçiyorsunuz. Ve ben daha önce yapmıştım. 3 tane falan koydum. Buradan artıya basıyorsunuz. Mesela şu kaydır seçeneğini tıklayalım. Tamam'a basıyorsunuz. Buradan ekrandan böyle gidiyor resminiz sağdan. Mesela video çekerken böyle gidiyor. Ya da şöyle alttan gider. Şöyle <laughs> başka resimde evet, şu ayarı deneyelim. Burada keskinleştirme şöyle. Evet. Bunu yaptık. Ve şunu deneyelim. LUT uygulayı. LUT uygula. Evet, değişik görüntü oldu. Bunun farklı. <laughs> Şu neymiş? Evet, bu farklı. Rengim farklılaştı. Evet, renk düzeltme. Buranın renklerinizi düzeltiyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Kendi ayarınıza göre yaparsınız. Şöyle.
Yani değişik oldu. Şu da vardı. Maskeleme. Şu tıklayayım, aç. Sanki hapishanede gibi. <laughs> Şu değişik. İsterseniz arkadaşlar videolarınızı böyle arka veya ön efekt koyabilirsiniz. Evet, kaldıralım. Evet, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Gürültü azaltmayı size gösterdim. Sonuçta ne kadar etkili olacağını siz deneyip görebilirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum size arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.